Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün modlu Minecraft serisine hoş geldiniz. Yalnız doğduğum yer çok kötü bir yer. Vallahi tozlaşmış karın içinde içinde doğdum. A a a a. Ama Bismillah. İlk oyun çok kasıyor. Oh. Ölmedim. Ölmedim. Bu arada modlarımız şöyle bir şey bakalım. Bu arada bu C diye bir mod var. Burayı gösteriyor yapılan şeyleri. No X X. Ha, bakın. Burada sepetten başlıyor bir. Ondan sonra burada bıçakla yemek var. Lahana sarması. Bra. Ha, en şeyi hamburger bu arada. Vallahi tavuklu sandviç ve hamburger. Üsküdar'a gidin. Ve burada silah modlarımız var. Önce bende yetki var şu anda. Slash Gamerule Evet, true yap bir. E T S üç çapımız var. Yani şuradan modlara bakalım. Bak. So, Farmer's Delight o yemek modu. H T S üç çap. Mix Extras, Extras Minecraft'ın bir modu diye biliyorum. Guard Villagers. Do a barrel roll. Böyle nasıl diyeyim? Elytra ile daha güzel uçmanızı sağlıyor. Yani itemlerin nasıl yapıldığını gösteriyor. Bu içten gösteriliyor. Silah modu bu. Forge kendisi. Bu Apple Skin. Hmm, Apple Skin yemeklerin nasıl ne kadar doyurduğunu gösteriyor. Embedium benim için en güzeli. Rubidium kendiliğinden kuruluyor. Embedium, Rubidium falan şu. Görüntü ayarları. Ha, ben buradan iki yüz yirmi yaparsan Apple'da bana göre tasarlanıyor. Şurada bir ilk ağacımızı kıralım.
Bak kapat yazıyor. Altı yazıları da var. Hadi ama. Allah. Ekber. <gasps> Ne? Aa. Ah! Ah! Ölmek istemiyorum. Oo. Ya. Söveceğim ya. Sonra telif yiyeceğiz. Sarı al- altın dolar yiyeceğiz. Altın telif yiyeceğiz. Altın telif. Etti sana on dört. Üsküdar'a giderken aldı da yağmur yağmur Üsküdar. Böyle siz sakın indirmeyin. Ben virüslü olup olmadığını bilmiyorum. Onu söyleyeyim. Belki virüslü çıkabilir, virüssüz çıkabilir. Ne olur ne olmaz. Siz asla ve asla bu modları indirmeyin. Ben bilgisayarımın ölmesini istediğim için yapıyorum. Embedcum falan korumalı. Yani onlara güvenin. Embedcum şey mesela. Beldroll'u bilmiyorum. Bu mesela güvenli. Bu güvenli. Yani bildiğim bu. Bak, güvenli olanlara göstereyim. Bu, bu. Bunu yükleyince zaten bu da gelecek otomatik olarak. Bu. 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 Değil. O değil. Bu ve bu. Tek onlara güveniyorum. Onun dışında hiçbir şeye güvenim yok. Yani virüs kaparsa bilgisayarınız benden bilmeyin. Abi bilgisayarım virüs kaptı senin ben falan demeyin. Uyarı, uyarımı yaptım. Bir de şunu şey yapayım ya. Slash. Reset give. Operator on beş kırk beş. Night Vision Infinite. Ama Night Vision vereceğim çünkü etraf çok karanlık olacak. Don't watch X, moving the next and I don't watch it. Şöyle birazcık şey yapsam. Heh. Bu sefer de ben iyi görmüyorum. Siz iyi görüyorsunuz. Şöyle olsun. Crafting table. Bu da Minecraft filmine gittiniz mi? Bence güzeldi Minecraft filmi. Girenler yorumlara yazsın. Abi gittim. Abi gitmedim diyebilirsin. Hayır ya. Yanlara da kayacak şimdi.
Oh, rahatlattı ya. İnelim ve şuradaki bambuları alalım. Biraz bir şey alacağım. Tık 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 tık. Hmm, oyun kasma bir. Oyun kendine gel. Oyun. Bu arada videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bu aralar aboneye çok ihtiyacım var. Oo. Bu kadar kestiğimiz yeter çünkü bunları da ekeceğiz, büyüteceğiz, edeceğiz, edeceğiz. <sighs> Bu arada yakın bir zamanda, yani büyük ihtimalle yarın bir vlog gelebilir. Yani okul vlogu gelebilir. Çünkü yarın okulda bir gezi olacak. Ve bu gezide bayağı bir takılacağız. Saat dokuz çift sıfırda gideceğiz. on beş çift sıfırda geri döneceğiz. Bayağı bir iki saat, sekiz saatlik bir video olabilir. Yani sekiz saat değil de elimde geldikçe uzun tutabilirim. Birazcık. Baba bak kendime bakıyorum ya. Oyun çok kasıyor. Neyse arkadaşlar, ben bir köyü bulup geleceğim. Bayağı bir uğraşacağım büyük ihtimalle. Hemen geliyorum. Geldim. Köy buldum bayağı bir. Evet, yakalandım. Doğrusu söyleyeyim de kilitlendim. Game Mode Creative'de kalmışım ya. Allah. Allah az önce.
Oyun çok kasıyor. Bana birisi yardım etsin. Şey gibi oldu. Fikri Keriz videosu gibi. Seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Onu bilenler yoruma girdi. Helelelele. Tövbe estağfirullah. Yanlış anlamayın, yanlışlıkla dedim. Eyo, eyo chill man. Eyo chill. I'm a Grax. My name is Grax. Woo! Bu ne? Yeni bir şey eklenmiş. Bu ne? Bu ne lan? Kadar gübre. O da zengin toprak. Şüpheli. Ne anlamda onu hiç bilmiyorum. Merhaba. Merhaba ismi İbrahim'imiz. Aha, işimize yarar bu. Oyun kasma, oyun oyun. Oyun alfabe oyun oyun alfabe. Doğru düzgün bir oyuncak ev yok ya. No much X, move it the next and no much. Demir buldum. Demir buldum. Demir. Dali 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 vardı. Uy. <laughs> Oyun çok kasıyor ama ya. Normalde hiç bu kadar kasmıyordu. Ben de Allah Allah. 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 Ee. Yine de on F P S veriyor. on bir F P S görecek.
iki yüz on değil. Sınırsız değil. iki yüz elli istiyor. Watch X, moving in the next don't watch X. Hadi kıralım. Hey, ilk demirimiz. Tabii ilk işlenmemiş demirimiz, orayı alalım. Oh my god guys, my water. My water is extra. Ben topukluyum en iyisi. Oyun kasma. Aa. Yan gene. Artık şu cehennemde doğmak istemiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Locate'in roketlendiğimin kanıtını gördünüz. Bu video, bu videoya ellinin üstünde like veya elli like gelirse yeni bölüm gelecek veya on like. Allah, o neydi? Düzelelle bilare. Helle lelle menne mella. Vallahi billahi kaçırdım arkadaşlardan arkadaş. Abicim beni bir sal. Beni bir sal. Uzi'nin işi ama yok. Şşş, be quiet. Abi bu nasıl yapılıyor, yapılmıyormuş. Ama nereye varırsam oraya. Ölmemem lazımdı, ölmemem lazımdı arkadaşlar. Dostlarım bu ne? Kendimi şöyle bir güvenli bir yere koyacağım şimdi. Survivor'a geçeceğim. Hiç beklemiyordum. Aniden oldu mu? Bu ne?
T-Rex. Arkadaşlar gözünüzü seveyim, bir tane alıyorum tabanca, hakkınızı helal edin valla. Tabanca bir de mermisi alacağım ya. Yoksa ben burada Allah'a kavuşacağım. Don't watch X, moving in X, don't watch X. Aha, şunu. Ah, dediğim gibi ayırdım. Kim vurdu lan iskeleti? İskelet kritik açmış. Ana o kadar uzağa gitmiyor mu? Aa, evet. Ve mermisi çok yanlış bir mermi almış. O ne lan? Ya. Zombi gel lan buraya. Aa!
Aha. Yay düştü. Çok. Vallahi. Ha! Yani. Cehennemde doyuyorum ben ya. Engage spectator arkadaşlar ya, bunu yapmak zorunda bırakıyorlar. Oh, buradaymışım ben. O içerisine. Arkadaşlar. Barışıl desek iki dakikalık. Arkadaşlar iki dakikalık ya. Şu demirleri toplayıp defolup gideceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar önüme bir anda bunlar virüslüymüş hepsi. Önüme bir anda I P adresim çıkıyor. Hi, what's your name? Lamna Jamish. Labne. Okay, Dibimde. Help me, help me, mommy, help me. Kaldım burada.
Bitti. Şunları kazalım. Garam maram ramar maram ramar. Dodun ding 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 ding. Ölüyordum. Kaçma lan.
Ya arkadaşlar, oyun çok kasmaya başladı. Donma oğlum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.